Efendim Kulis Ankara'nın ikinci bölümünde tekrar karşınızdayız. Yine gündemin öne çıkan başlıklarını konuşacağımız ikinci bölümde iki önemli konuğum Skype hattımda. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Mersin Milletvekili Sayın Mehmet Emin Ekmen. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bir diğer konuğum GDH.Dijital Ankara temsilcisi Sayın Mahmut Aydın konuğum. Mahmut Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Mehmet Emin Bey, sizinle başlamak istiyorum. Şimdi uzun yıllardır siyasetin içerisinde olan bir isimsiniz. Yani milletvekillikleri yaptınız, pek çok kademede görev de aldınız. Şunu merak ediyorum. Bir genel seçim yaşandı. Ama genel seçim sonrasında 3 ayı aşkın bir süre sonrasında bile muhalefetin tartışmaları devam ediyor. En azından hani Deva Partisi olarak siz bu konuda tabii ki kendi içerinizde veya dışarıya yönelik bir açıklamanız yok ama özellikle İYİ Parti kanadından gelen açıklamalar biraz bu tartışmaları devam ettiriyor. Ki geçtiğimiz günlerde Mustafa Yeneroğlu'nun Deva Partisi İstanbul Milletvekili'nin bir açıklaması da hem Sayın Meral Akşener tarafından hem İYİ Partiler tarafından eleştirilmişti. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tartışmaları?
Yani bir seçim kaybedildi. Bu seçimin herhangi bir aşamasında sorumluluk alan herkesin kendisine, kurumuna ve topluma karşı bir öz eleştiri borcu var. Bir değerlendirme borcu var. Elbette bize dair eksiklikler var. Ancak rakibin centilmenliğe aykırı, hukuka, ahlaka aykırı bir şekilde uyguladığı bir güç var. Bunları ayrı ayrı konuşmamız gerekir. Açıkçası ben muhalefet kanadındaki tartışmaları üzülerek izliyorum. Birlikte iş yapma kültürünün eksikliği olarak yorumluyorum. Bir ana fikir etrafında bir araya geldik. Bu ana fikrin birkaç alt ekseni vardı. Birincisi Türkiye'yi parlamenter sisteme döndürmek. İkincisi Sayın Erdoğan'ın bölücü, ötekileştirici, toplumu kamplaştırıcı ve düşmanlaştırıcı diline karşı farklılıkların bir arada durabileceğini göstermek. Şimdi seçim sonuçlarının başarısız olması bu ana fikrin yanlış olduğunu anlamına gelmez. Seçim sonuçlarının niçin başarısız olduğunu birçok sebeple tartışabiliriz. Ama gece yarısı kararnamelerinin sabah şafağıyla birlikte değiştiği bu sistemi NAS adı altında milletimizin 3 yılda nasıl fakirleştirip yoksullaştırıldığını gördüğümüz bu sistemi değiştirme fikrimiz doğruydu. Farklı gruplar, kesimler ve hikayeden gelen insanların bir arada bulunma fikri doğruydu. Şimdi bakıyorum bunların kendisi tartışılır hale geliyor. Oysa yol arkadaşlığının bir hukuku olmalı ve bu hukuk yol arkadaşlığı bittikten sonra da bir süre korunmalı. Yani boşanmanın da bir hukuku vardır. Ticari ortaklığı bitirmenin de bir hukuku vardır. Siyasi girişimlerin de başarılı ya da başarısız olması, sürenin doğal bir şekilde veyahut da bir başarısızlıkla sona ermesinin ardından da bir hukuk gözetilmelidir. Açıkçası ben CHP içerisindeki tartışmaları da İYİ Parti'nin tartışmaları getirip çattığı noktayı da ve genel olarak muhalefet kamuoyundaki tartışmaları da bu hukuka uygun bulmuyorum. Elbette biz kendimizi de arkadaşlarımızı da eleştirebiliriz. Ama bu eleştirilerinde önce iğneyi kendimize batırmak, sonra çuvaldızı arkadaşımıza batırmak şeklinde ilerlemesi gerekir. Ve bunu yaparken de bunun bir, hakkaniyete ve ahlaka uygun olması, iki, yarın oluşabilecek zaruri bir takım işbirliği ihtiyaçlarını devre dışı bırakmaması, birbirimizin yüzüne bakabilme kapasitesi diyelim buna. Son olarak da muhalefet seçmeninin moralini bozmaması gerekiyor. Zaten moraller bozuk da kastettiğim ne? Bu tablo şunu gösteriyor ki tarihi derecede yüksek katılımla yaptığımız bir seçimin hemen ardından tarihi derecede düşük katılımla bir seçim yapabiliriz. Muhalefet seçmeni kaybetmekten muzdarip ve üzgün ama kampanya süreci kaybetme ve hali ve kaybettikten sonraki duruma kaybetmekten daha fazla tepkili adeta. Bizim insanların ümidini, geleceğe dair bakış açısını, istikbale yürüyüşünü zedeleme hakkımız yok diye düşünüyorum.
Mesela Sayın Meral Akşener aday belirleme sürecini masada anlatırken
Bu arada altyazıda isminiz Ali Ekber Bey yanlış mı yazıyor?
arkadaşlar hemen bir ilgilensin. Güzel tespit gördünüz.
Hani bizimkini yanlış yazsalar neyse de. Çünkü oraya baktım Ali Ekber diyeceğim, Allah Allah Muhammed Vefa yazıyor. <laughs>
Sorun değil. Vefa ile beraber programları yapıyorduk. Vefa şimdi bir izne çıktı.
Vefa'ya da selam söyleyelim.
Evet.
Bizler de selamlarımızı iletelim. Mehmet Emin Bey, şimdi Bu açıklamalar özellikle o dediğiniz hukukun dışında, yani genel başkanlar arasında, liderler arasında devam eden süreçlerin kamuoyuna açıklanması bir noktada çok tartışılıyor ve bu yankı olarak geliyor. Mesela öncelikle aday belirleme sürecinde Meral Hanım'ın bahsettiği işte masanın dışına itildim. Yani herkes Kemal Kılıçdaroğlu ismini söyledi. Ben masanın dışına itildim açıklaması veya iki Büyükşehir Belediye Başkanı masaya sunulurken işte Deva Partisi Genel Başkanı Babacan arkadaşlarıyla görüştü, geldi, olmaz dedi. Yani açık bir şekilde anlatıyor. Bunlarla alakalı neler söyleyeceksiniz? Yani bu eleştiriler veya bu açıklamalar çünkü toplumda çok yankı bulan.
Yani evet, bir takım konular yanlış hatırlanıyor olabilir, bir takım konular yanlış yorumlanıyor olabilir. Kendisi dışındaki 5 liderin Kemal Kılıçdaroğlu dediği bilgisi yanlış bir hatırlama. Biz katiyetle ilk gece Habertürk ekranlarından bu ana kadar tutarlılıkla söylediğimiz gibi Genel Başkanımız birinci turda bir isim telaffuz etmedi. Ama bu masadan bir liderin olmasında fayda görüyoruz dedi. Yine kendisinin beyanı var. Sayın Ahmet Davutoğlu, Meral Hanım olmayacaksa Kemal Bey olsun demiş. Yani dolayısıyla kendisi bu konuyu farklı isimler açısından tartışabilirdi elbette. Sonra peki o zaman ben gideyim siz imzalayın denildiğinde önce Sayın Babacan'ın sonra Sayın Davutoğlu'nun doğal olarak Temel Bey'in ya bu böyle olmaz, bu yola beraber çıktık. Sizin yeterli ve gerekli değerlendirmeleri yapmanız için bu toplantıyı erteleyelim fikrini Meral Hanım da ifade etti. Demek ki orada bir yalnızlaştırma hali, bir kapana kıstırma hali yok. Burada bir yanlış hatırlama var. Yanlış yoruma gelince evet, bize bir gece önce Meral Hanım'la iki belediye başkanının da desteğini devşirecek bir şekilde bir formül üzerine çalışıldığı bilgisi verildi. Biz bütün detayları bilmiyorduk. Ancak kendi tarihimizin anayasayı en çok örseleyen iktidarına karşı çıkarken anayasayı yok sayan bir maddeye imza atmamız da beklenemezdi. O maddede oradaki tezimiz şuydu: belediye başkanları görevlerini sürdürürken Cumhurbaşkanı yardımcılığı yapamazlar. İkisinden birini tercih etmek zorundalar. Ve bizim bu itirazımız hukuki çevrelerde de kabul gördü. Ve liderler ilgili maddeyi şöyle formüle ettiler. Seçilen Cumhurbaşkanı'nın uygun göreceği zaman ve görevle Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanacaklardır.
Peki.
Şimdi bu formülü hatırlatıyor Sayın Yeneroğlu. Diyor ki bu formülde de gözüktüğü gibi anayasal engel nedeniyle iki görev bir arada yürütülemezdi. Bizim itirazlarımız bundan ibarettir. Ama bugün geri dönüp baktığımızda bize düşen bir pay olarak da söyleyelim. 5 yardımcılık dahi tam olarak kavranamamışken yardımcı sayısını 7'ye çıkartmanın toplumun aklını karıştırdığı, devlet ve terör, din ve diyanet, aile ve LGBT tartışmasından sonra 7 yardımcılı bir yapının da toplumda nasıl diyelim şüpheyle karşılandığı anlaşılıyor.
Karşılık. Peki.
Dolayısıyla 5 genel başkan yardımcısının, genel başkanın Cumhurbaşkanı yardımcılığı formülü en az bir yıl tartışıldığı için toplumun bu konudaki refleksleri ölçülmüştü. Ama 2 tane ilave edildiğinde bu 7 tanenin nasıl algılandığına dair elde bir ölçümleme de yoktu. Ancak masa oturmuş, son gece, son dakikalar, bir oyun bozan rolü de oynamak doğru değil. O zaman anayasayla çelişmeyen bir cümleyi buraya yazalım dedik ve o cümle öyle yazıldı. Meral Hanım da imza attı. Yani hayır, ben sadece bu iki arkadaşımızın icracı başkan yardımcısı olması şartıyla buraya geldim de demedi yani. Öyle bir şartla da zaten gelinmesi söz konusu değildi. Dolayısıyla bir yanlış hatırlanan, bir de yanlış yorumlanan konu var.
Peki. Mehmet Emin Bey, değişimci grubun 39 milletvekili üzerinden eleştirileri de var. Özellikle Deva Partisi, Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'ne verilen milletvekilleri üzerinden. Siz bu eleştirilere neler söyleyeceksiniz? Yani bir noktada kesildi aslında. Kemal Bey'in genel başkanın yanında olanlar bu siyasi bir kararda uygulandı. Ama diğer taraf bunu eleştiriyor. Neler söylersiniz bu konuda?
Şimdi doğrusu sadece DEVA değil, Gelecek ve Saadet Partisi için de kendi logosundan feragat ederek CHP logosuyla seçimlere girmeleri zor bir karardı. Ben bunun partilerde uzunca süre tartışıldığını ve son ana kadar da bu hususun onaylanmadığını biliyorum ki DEVA Partisi açısından Cuma günü saat 16.30'da dilekçe verilecek iken 15.30 civarında bu onayın verildiğini izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Zor bir karardı. Bu karar eğer başarıyla sonuçlanmış olsaydı Olağanüstü bir siyasi mühendislik girişimi ve zaferin ve başarının ana unsurlarından biri olarak kodlanabilirdi. Ve eğer Sayın Erdoğan'ın her türlü yola tevessül ederek uyguladığı ve Kandil'deki bir takım unsurların açıklamalarıyla desteklenen terör propagandası tutmamış olsaydı, yani AK Parti kampanyanın başında ölçüldüğü gibi 30 civarında, Sayın Erdoğan da 45 civarında oy almış olsaydı, zaten bu üç partinin CHP eliyle hesaplanan yaklaşık 35 milletvekilliği katkısına karşılık CHP'nin en az 50-55 milletvekili kazanması söz konusudur D'Hondt sistemi gereği. Bu arada tartışılmıyor ama bu üç parti dışında 3 adet Demokrat Parti'nin ve toplamda 17 adet İYİ Parti'nin adayı vardı CHP listelerinde. Örneğin Ankara 2. bölgede CHP'nin listesi var, İYİ Parti'nin listesi var ama CHP listesinin galiba 4 ve 5. sırası İYİ Partili arkadaşlar. Yani böyle amorf denilebilecek gerçekten sonradan bakıldığında anlaşılması zor örnekler de oluştu. Yani İYİ Parti orada yarışıyor kendi listesiyle CHP'nin listesinden nasıl bir İYİ Partili seçilecek örneğin. Ancak başarısız olunca bunun eleştirilmesini ben doğal buluyorum. Aynı eleştiri bizim cenahta da var. Bugün de parti GMYK toplantımız vardı. Arkadaşlarımız tek listeyle girme kararının partinin kurumsal kimliğine zarar verdiğini ve bu hasarın hala sürdüğünü ifade edenler oldu. Yani karşı taraf 15 milletvekilliğini adeta bir inayet, bir lütufmuş gibi görüyorken bu tarafta partinin iddiasının ve kurumsal kimliğinin büyük bir yara aldığına dair bir kanaat var. Bunun eleştiri konusu yapılması anlaşılabilir. Ama benim değişimcilerle ilgili anlamakta zorlandığım şöyle bir başlık var. Bu da bununla birlikte. Şimdi değişimcilerin temel tezlerinden biri Kemal Kılıçdaroğlu'nun partiyi ana ekseninden uzaklaştırdığı şeklinde. Şimdi ve parti daha cumhuriyetçi, daha kemalist, daha laik kodlara geri çağırıyorlar. Peki Kemal Kılıçdaroğlu son 10 yıldır başörtülüsüyle, Kürdüyle, ülkücüsüyle, milliyetçisiyle, herkesi CHP ile buluşturmaya çalışarak elde ettiği %48 Cumhurbaşkanlığı ve %25 milletvekili seçim sonucunda bu az ya da çok eklemlenen seçmeni CHP'den uzaklaştırarak CHP nasıl daha başarılı bir parti olacak?
Diyelim ki değişimciler geldi. CHP yine başörtüsü mücadelesi veren, yine laiklik kavgası veren, yine ordudan medet uyan ve insanların işte bebeklerin temizlik ihtiyacından KDV artışı nedeniyle mahrum kalması, öğrencilerin gıda desteğinden mahrum kalması, emeklilerin açlık sınırının 1/3 kadar maaş almasını değil de efendim karma eğitim nedeniyle laikliğin elden gideceğini, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarının zarar göreceğini tartışan bir CHP'ye dönüştüğünü varsayalım. Benim anlamadığım, bu kadar geniş bir bakış açısıyla 48-51 olmadıysa, 25-30 olmadıysa, daha cumhuriyetçi, daha ulusalcı, daha kemalist kodlarla CHP nasıl büyüyecek? Siz bir siyasi partisiniz. Bir sivil toplum örgütü değilsiniz, bir aktivist hareket değilsiniz. Efendim bir dernek, bir vakıf değilsiniz. Hedefiniz ülkeyi yönetmeye talip olmak. Mesela Cumhuriyet'in kuruluş değerlerini koruma ve savunma vakfı diye bir vakıf açarsınız. Kim bana oy verir vermez diye kaygıda duymadan bütün siyaseti eleştirirsiniz. Ama sonuçta ortaya bir sandık gelecekse yaptığınız eleştirilerin toplumun geniş kesimleriyle aranızda bir mesafe koymaması beklenir. Ben değişimcilerin Kemal Bey'le ilgili eleştirilerinde başta helalleşme olmak üzere Kemal Bey'in CHP'nin sosyal tabanını büyütmek ve yeni tabanlarla başka tabanlarla aradaki bariyerleri kaldırma girişimini eleştiriyor olmasını bu siyasi tecrübem ve aklımla anlayamıyorum.
Peki. Yerel seçimlerde Deva Partisi olarak nasıl bir strateji izleyeceksiniz? Yani kendi logonuzla seçimlere gireceksiniz. Burada işbirlikleri mi olacak veya hem ikisini beraber mi yapacaksınız? Bazı yerlerde işbirlikleri, bazı yerlerde kendi logonuz mu olacak? Nasıl bir strateji öngörüyorsunuz?
Şimdi bir parti kurulduktan sonra iki seçim üst üste kendi logosunu pusulaya koymamazlık yapamaz. Bu seçimde logomuzu koyacağız ve 1392 belediyenin tamamı için hedef olarak koyacağız. Teşkilatlarımız 1000'ine, 900'üne, 1100'üne aday önerir. O başka bir konu. Ancak bunu koyarken de şehirlerin, kentlerin, il ilçelerin, belde ve büyük şehirlerin dinamiklerini yok saymayacağız. Bir yerde bize bir teklif gelirse biz bu teklifi değerlendirmeye açık olacağız. Ama herhangi bir partiye, herhangi bir dinamiğe kendimiz bir teklif götürmeyi düşünmüyoruz. Deva Partisi'ni tartıya çıkaramadık.
Tartıya çıkaramadığımız için de hem parti içinde tartışmalar var, hem kamuoyu yönlü tartışmalar var. Elbette yerel seçimin kendine mahsus yönleri ve sıkıntıları var. Örneğin 51 büyükşehirde İl Genel Meclisi için oy kullanılırken 30 büyükşehirde Büyükşehir Belediye Meclisi için tek oy kullanılıyor. Orada belediye, İl Genel Meclisi ve belediye başkanlığı ayrı ayrı oylanıyor 51 ilde. Bütün bu zorlukları göz önüne alarak bir yandan ülke genelinde her bir seçmene Deva Partisi logosunu göstermek ve davet etmek oraya. Diğer yandan da belli sayıda belediyede de kazanmayı hedefleyen bir yarışa girmek istiyoruz. Bugün itibariyle tutumumuz budur.
Peki Mehmet Emin Bey, yani ekonomiye gelmek istiyorum. Ekonominin de yerel seçimlere etkisi çok muhakkak olacaktır. Bugün de Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim öncesi vaadi olarak öğrencilere sunulan o ücretsiz cep telefonu, bilgisayar vaadinin detaylarını açıkladı. Dedi ki 9500 lirayı aşmayan cep telefonu ve bilgisayar için toplamda 5500 lirayı geçmeyen şekilde destek vereceğiz dedi. Yani bugünkü piyasa koşullarında bu fiyatlara telefon veya bilgisayar bulmak ne kadar mümkün orasını siz değerlendirirsiniz ama seçim öncesi verilen vaatlerle, yani akaryakıt fiyatları, işte faiz artışlarının olmayacağını Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklayıp daha sonra faiz artışlarının olması, enflasyonun artması, alım gücünün iyice düşmesi gibi nedenler. Yani seçmen bu noktada bir hayal kırıklığına düştü mü? Siz sahada olan bir isimsiniz. Özellikle Mersin'de sahadasınız, seçim bölgenizde. Neler görüyorsunuz efendim bu konuda?
Yani düzenli olarak illeri geziyoruz. En son bu hafta Batman, Siirt, Diyarbakır, Mersin ve Adana'da çalışmalarda bulundum. Yani AK Parti seçmenleri bir hayal kırıklığı var. Hem dövizde hem yakıt fiyatlarında, motorinde en çarpıcı bir şekilde meydana gelen artış, hem faiz politikasının 3 yıllık ağır bedeli. Bakın Ali Ekber Bey, 200 bin liraya satılan evler bu saçma sapan, akla ziyan, memlekete zarar faiz politikasıyla 4 milyona çıktı. Bugün bir memurun ev ya da araba sahibi olabilmesi hayal. Emeklilerin çok önemli bir kısmı 7500 lira, yani açlık sınırının yarısının altında bir parayla geçinmeye çalışıyorlar. Yoksulluk sınırı zaten bunun 3-4 katı neredeyse. Dolayısıyla burada bir tepki var. Tarım alanında başta mısır üreticisi olmak üzere birçok üretici üretim kaleminde sorun var. Yani örneğin buğday için bir fiyat açıklanıyor ama TMO zamanında satın alma yapamadığı için vatandaş çok daha ucuz fiyata serbest piyasada mal satmak zorunda kalıyor. Borç ödemek, tefecinin eline düşmemek için. Ben doğrusu Yani seçim sonuçlarına dair çok net öngörüde bulunamıyorum. Şuna Mahmut Bey de söyledi. Şu konuda bugün itibariyle kuvvetli bir intiba sahibiyim. Katılım düşecek. Ve bu katılımın, azalan katılım çoğunlukla muhalefetten ve CHP'den olacak. Ancak AK Parti cenahında da emekliler, öğrenciler, çiftçiler ve daha birçok kesim, mesela iş hayatı durmuş durumda. Bankalar 5 lira kredi vermiyor. Bütün bunların da sandığa mutlaka bir tepki olarak yansıması olacak. Ancak muhalefet mi daha çok zemin kaybedecek? Özellikle katılım ve bölünme üzerinden. Yoksa iktidar mı bu tepki nedeniyle daha fazla oyları gerileyecek? İki tarafta gerilediğinde göreceli olarak %100 üzerinden hangisi daha fazla zararlı çıkacak? Bütün bunlar bugün için muamma, ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Kimsenin keyfi yok, kimsenin yarına dair bir umudu yok ve kimse muhalefette de olsa, iktidarda da olsa gururla ve onurla son seçimde verdiği oyu anlatamıyor arkadaşlarına. Ya ne yapayım işte ülke bölünmesin diye Erdoğan'a verdim diyor. Ya bir umut Kemal Bey'e verdim ama muhalefetin de <laughs> hali ortada diyor. Türkiye siyaseti adına hazin bir tablo.
Yani bu seçmende de çok net bir şekilde görünüyor diyorsunuz. Peki birlikte mi girmek daha mantıklı?
Tabii.
Siz aslında yani ayrı gireceğinizi ifade ettiniz ama Mahmut Bey'in o az önce ifade ettiği teze katılır mısınız? Yani ayrı ayrı girip sağ blok arasında AK Parti'nin oylarının yaygınlaştırılması ve başka bir adayın çıkması, yani 94 seçimlerine benzer bir şeyin ortaya çıkması, yani hangisi size daha mümkün geliyor?
Şimdi Deva, Saadet ve Geleceğin ağırlıklı olarak AK Parti'den oy alabileceği varsayımı doğru. CHP içindeki tartışmalar ve oradaki bazı seçmen gruplarının da hareket şeklini izlememiz gerekir. İyi Parti'nin AK Parti'den ne kadar oy alabileceği konusunda emin değilim. Bugün %10'luk oyunun yarısının MHP'den taşındığını, öbür yarısının da şehirli, beyaz yakalı, seküler hayatının bir dönemde CHP'ye oy vermiş seçmenden oluştuğunu düşünüyorum ve bu seçmenin her yere tek başına girme fikrinden çok hoşlanacağını düşünmüyorum. AK Parti içerisinde belirsizlikler var. MHP ve AK Parti'nin mümkün mertebe yarışmama yönünde bir temel ilkeye yaklaştıkları söyleniyor. Yani neticeye bağlanmış bir karar yok ama oldukça yakınlar bu noktaya. Yeşil Sol'un aday çıkartmasının etkilerini bilmiyoruz. Dolayısıyla Yerel seçim sonuçlarına dair öngörülerde bulunmak için oldukça erken bir vakit. Ocak ayı sonları, Şubat ayı başlarında daha sağlıklı değerlendirmeler yapmak mümkün olur. Ancak oyların dörde bölüneceği ve 25'te de bir büyük şehrin alınacağı düşüncesine de katılmıyorum. Oylar ne kadar bölünürse bölünsün, kazanan adayın ihtiyaç duyacağı oy %40 ve üstü olacaktır diyorum.
Peki. Mehmet Emin Bey, yargı konusunda bu davayla alakalı eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Yok, ancak galiba dünyada bugün bir başka mafya grubuna daha bir operasyon yapıldığına dair haberler yayınlandı. Keza daha önce aranan ama büyük şehirlerde elini kolunu sallayarak gezen bir mafya liderinin daha hakkındaki tutuklama kararının icra edildiğini okuduk. Açıkçası iktidar değişmedi, hükümet değişmedi. Ama mafyaya yönelik bu şekilde operasyonlar üzerinden temel bir mesaj verilmeye çalışılıyor veyahut da artık kimsenin kaldıramayacağı ortaya dökülmüş bu kadar pislikten devlet arınmaya çalışıyor. Hangisi olduğunu görmeye çalışacağız. Fakat Allah'ın sevdiği kuluna kaybolan eşeğini önce kaybettirip sonra buldurması ve garibanı sevdirmesi gibi bir duruma da düşmeyelim. Yani AK Parti çok büyük ilk 10 yılında işler yaptıktan sonra, özellikle darbe girişiminden sonra bu kadar büyük hukuksuzlukların, adaletsizliklerin, mafyanın cirit attığı bir ülkeye Türkiye'yi çevirmemeliydi. Kendi eliyle yanlış infaz kanunları ve af politikalarıyla ülkeyi bu hale çevirdikten sonra 3-5 mafya ya da mafyacık babasına yapılan operasyondan dolayı da kimse bizden takdir beklemesin yani.
Peki. Mehmet Emin Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.